Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde tek seferde iki çeşit kek nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Bu tarifi mutlaka deneyin. Aynı anda hem muffininiz hazır oluyor hem de bu şekilde güzel haşhaşlı, e, muhallebili bir kek hazırlamış oluyorsunuz. Mutlaka deneyin. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle haşhaşlı olan kek karışımını hazırlıyoruz. Bunun için üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri mikserimizle bu şekilde yüksek devirde çırpmaya başlıyoruz. Yumurtalarımızı mutlaka köpürüp beyazlaşana kadar, yani kabarana kadar mutlaka çırpmalısınız. Bu sayede asla kekinizde yumurta kokusu olmayacak. Çok daha lezzetli olacak ve kekiniz çok daha güzel bir şekilde kabaracak. Kek yaparken en önemli püf nokta bu kısım. Kesinlikle atlamamanızı öneriyorum. Yumurta ve toz şekeri ilk aşama olarak güzel bir şekilde çırpmalısınız. Bu aşamada mutlaka, yani elinizde varsa tabii ki imkanlarınız el verdiği ölçüde e, mikser kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arada bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Görüyorsunuz yumurtalarım iyice kabardı, köpükleşip beyazlaştı. Sonrasında üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı mavi haşhaş, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bu malzemelerimi ekliyorum ve unu katmadan önce bir malzemelerimin güzelce bir karışmasını sağlıyorum. Çok da pratik, akılda kalıcı bir tarif aslında. Hep bir su bardağı bir su bardağı eklediğimiz için çok da akılda kalıyor. Yalnızca ununu bir buçuk su bardağı olarak ekliyoruz. Ve yine çırpma işlemimize devam ediyoruz. Unu kattıktan sonra mikseri hemen çalıştırmıyorum. Çünkü direkt çalıştırınca o unlar her yere yayılabiliyor. Sonrasında da temizliğiyle uğraşmak zorunda kalabiliyoruz. O yüzden unu kat, kattıktan sonra önce bir mikseri çalıştırmadan bir alt üst yaparak karışmasını sağlayalım. Sonrasında mikserimizi çalıştırarak bu şekilde malzemelerimizin karışmasını sağlayabiliriz.
Sonrasında hemen hazırladığımız bu haşhaşlı kek karışımını bir kenarda bekleteceğim. Ve hemen kakaolu muffinlerimin kek hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için de bir adet yumurta, bir çay bardağı toz şekeri. Yine mikserimle yüksek devirde köpürüp beyazlaşana kadar çırpıyorum. Hangi kek tarifini yaparsanız yapın bu şekilde yumurta ve toz şekeri iyice bir çırpmalısınız. Bu sayede söylediğim gibi hem kekinizde yumurta kokusu asla olmayacak hem de çok daha güzel bir şekilde kabaracak yaptığınız kekler. Yani yumurta kokusuna hassas olan kişilerin özellikle dikkat etmesini öneriyorum. Bu şekilde yaptığınızda asla koku olmayacak. Sonrasında bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı unumu ekleyip yine mikseri çalıştırmadan önce bu şekilde bir aşağı yukarı yaparak unların alt kısma inmesini sağlıyorum. Bir anda çalıştırınca puf her yer un oluyor. O yüzden önce bu şekilde karıştırıyorum. Sonrasında mikserimi açarak kek hamurumun son halini oluşturacağım. Bu arada Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Instagram'a biraz daha hızlı bir şekilde atıyorum tarifleri. Oradan da beni takibe geçebilirsiniz. Ee, yine desteklerinizi de bekliyorum tabii ki. Oradan da beğeni yaparak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Evet, kakaolu kek hamurumuz da hazır olduktan sonra bu şekilde muffin kaplarına alıyorum. altı adet muffin kabına dolduruyorum kek hamurlarımı. Ve sonrasında onları da hemen borcama yerleştirmeye başlayacağım. Muffin kaplarını doldururken de yarısını hafif geçecek kadar, yani iki bölü üçü kadar dolduralım. Böyle az kalmasın, yani yarısını biraz geçsin eklediğiniz kek hamuru. Kesinlikle en yukarıya kadar doldurmayalım. Alt kısımda da kalmasın. Dediğim gibi yarısını hafif geçecek kadar doldurabilirsiniz.
Ve yağladığımız borcamımıza muffin kaplarını hemen yerleştiriyoruz. Sonrasında kalan e, bu boşluk kısmına da hemen e, diğer haşhaşlı olan kek karışımını döküp fırına göndereceğim. Bu arada bu muffin kaplarını doldururken fırınınızı da yüz yetmiş dereceye ayarlamayı unutmayın. Hemen fırınımızda ısınsın. Önceden ısınmış fırına eklemek gerekiyor biliyorsunuz kekleri. O yüzden fırınınızı da hemen bu aşamada açabilirsiniz. Kek hamurlarını dökene kadar fırında zaten ısınmış oluyor. Çok pratik. Yani zor gibi görünebilir ama yaparken gerçekten e, pratik oluyor. Ben bu tatlıyı yaparken, yani yaptıktan sonra doğrusu muffinleri ayırdım ve yani fazla geleceği için zaten e, sonradan da çocukların beslenme çantası için hazır olması adına dondurucuya kaldırdım. Saklama kaplarının içerisine alıp hazır oldu. Hem farklı iki tarif bir arada hoş oldu. Böyle sevdiğiniz misafirleriniz geleceği zaman da bu tarifi yapabilirsiniz. Yani inanın şaşıracaklar, nasıl yaptığınızı da soracaklar tarifini. Nefis maceralarım diyebilirsiniz. Bu şekilde kek hamurumuzu da döktükten sonra kalıbımızın kenarlarından, alt kısmından tabii böyle bir iki pıt vurup da hava kabarcıklarını çıkarmayı unutmayalım. Ki kekimiz mümkün olduğunca düz bir şekilde kabarsın. Bu kakaolu olanların üzerlerine ben fındık kırıkları da ekledim. Dilerseniz bu kakaolu e, kek hamurunu sade olarak da yapabilirsiniz. Üzerine e, bu kuru meyvelerden ekleyebilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Tercihinize kalmış. Ben fikir veriyorum. Gerisi daha farklı, hani tasarlaması da size kalmış. Nasıl seviyorsanız o şekilde çevirip çevirip yapabilirsiniz bu tarifi. Ama bu şekilde de bir kez olsun denemenizi öneriyorum.
Evet, kekimiz yüz yetmiş derece önceden ısınmış fırında pişerken hemen kremasını hazırlıyoruz. Bunun için de yarım su bardağı kadar toz şeker, iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta. Bu malzemelerimizi ekleyip hemen tel çırpıcımızla çırpalım. İyi bir şekilde karışsın. Sonrasında içerisine bu kremanın bağlılığını arttırmak için bir adet yumurta sarısı katacağız. Bu sayede kremamız dağılmayacak. Birbirine tutunması daha kolay olacak. Yumurtanın beyazını kesinlikle, yani ben katmanızı önermiyorum ama tercihinize kalmış. Dilerseniz katabilirsiniz de. Ama ben içerisine katmayı tercih etmedim. Sadece yumurta sarısını ekledim. Bu şekilde sürekli çırparak pişirdim ve kıvam almasını sağladım. Kısa süre içerisinde zaten kremamız da kıvam alıyor. Pişme sırasında kesinlikle karıştırmayı bırakmayın, dibine tutmasın. Böyle kaynadıktan sonra, göz göze olduktan sonra ocağı kapatalım. Ve içerisine bir paket vanilya ekleyip çırpalım. Eklediğimiz vanilya hem yumurta kokusunun hiç olmamasını hem de böyle hoş bir aroma sağlıyor vanilya, biliyorsunuz. O yüzden vanilyamızı da ekleyip karıştırıyoruz. Ve kremamızın soğuma sırasında üzerinin kabuk tutmaması için de bu şekilde temas edecek şekilde streç filmle kapatıyorum. Bu şekilde asla kabuklanma gibi bir durum söz konusu olmuyor. O sıcağının bu şekilde çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ve pişen keklerimiz görüyorsunuz. Yani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama bence çok güzel görünüyor. Zaten çok da lezzetli oldu. Sonrasında tabii ki yedim, tadına baktım. Çok da lezzetli oldu. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra bu şekilde hemen muffin kaplarını ayırıyorum. Kolayca ayrılıyor zaten.
Bu arada kekim pişerken ben bir yandan da şerbet hazırladım. Şerbeti içinde iki su bardağı sıcak suyla bir su bardağı toz şekeri kaynattım ve sonrasında da soğumaya bıraktım. Şerbetimiz çok böyle kaynar halde olmasın. Sıcağının çıkmış olması gerekiyor. Hatta soğumuş olması gerekiyor. Çünkü kekimiz zaten sıcak, çok soğumadan dökeceğiz. Ama şerbetimizin de sıcak olmaması gerekiyor ki hamurlaşmasın. Böyle şerbetimizi de dökmeye başlıyoruz kekimizin üzerine. Şerbetin tamamını da çektirerek döktükten sonra sıra geliyor kremamızı bu boşlukları doldurmaya. Kremanın ölçüsü de tam bu arada, ne fazla ne de eksik. Gayet tam. Bu yuvarlak kısımlara dolduruyoruz kremayı. Ve son olarak ganaj hazırlayacağız. Bir paket sıvı kremayı ısıtarak içerisinde seksen gram kadar bitter çikolatayı eritiyoruz. Çok fazla böyle kaynatmanıza gerek yok ganajı da. Sadece ısıtmanız yeterli. O kısmı çekmedim. Yani kolay, pratik olduğu için bu şekilde anlatmak yeterli olur diye düşündüm. Normal marketlerde satılan bu e, kutu sıvı kremaları bir tavada ısıtarak içerisinde çikolatanın erimesini sağlayacaksınız. Ve sıcağı çıktıktan sonra da bu kremamızın üzerine dökeceğiz. Ben son süsleme olarak da beyaz çikolata sıkıp çizgi şeklinde kürdanla çizikler attım. O şekilde süslemesini yaptım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz sizler de. Elinizde hangi malzemeleriniz varsa onu değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacak. Önemli olan bu lezzeti, bu görüntüyü yakalamak. Sonrası hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz şekilde süslemesini gerçekleştirebilirsiniz. Tarifi nasıl buldunuz? Gerçekten görüşlerinizi merak ediyorum. Bu şekilde yapar mısınız? Bu tarifi dener misiniz? Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Sizin görüşleriniz de önemli biliyorsunuz. Şu kısmı eksik yaptın ya da bu şekilde yapsan daha iyi olurdu dediğiniz noktalar da varsa onları da bana iletebilirsiniz.
Muffinler de çok güzel yumuşacık oldu bu arada, pamuk gibi. Tek seferde iki çeşit kek yaptık. Bence başarılı ama sizin görüşlerinizi de tabii ki çok merak ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.